Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte siteniz ben yaptığımın on birinci bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımızda manyak bir challenge. Şu an diyebilirsiniz lan bu salak neden bilerek pantolon almadı diye diyebilirsiniz. Bunun nedeni sizce ne olabilir? Görevin pantolon almam olması. Yani çok değişik challenge'lar geliyor. Buradan İbobey yirmi bire de çok teşekkür ederim. Bana challenge verdi. Ee, Allah razı olsun. O da hani Egg Wars'ta tanınan isimlerden, kişilerden. Hani dediğim gibi bu veren kişiyle tanınan kişiler, hani tanınan ee, tanı abi konuşun neyse boşun. Evet, bir de videoyu da videoyu da şey yapacağım demiştim ama kardeşim kusuruma bakma. Hani videoyu izliyorsan yani kusuruma bakma, vallahi ben bir şey yapamam. Dedim video çekeceğim diye gaslamayın. Bazıları böyle bilerek gaslıyor da YouTuber oldu, hani YouTube kanalımın olduğunu biliyor, o yüzden gaslıyor. Ben dedim ki gaslamayın videodasınız diye. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Pantolon almadan kazanacağız bakalım nasıl olacak. Yani çok değişik challenge'lar. Vallahi da kırıldık ya. Abi kardeşim neden gaslıyorsun? Büyük ihtimalle gasladı ya da yok bilerek mi yaptı? Bilerek yapmamıştır inşallah ama. Oha, orada taş kılıç varmış. Dur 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 dur. Ah ah. Abim taş kılıcı alayım derken adama vuramadım. Neyse ikinci parta geçelim. Bu biraz kötü oldu. Bu tur kötü oldu biraz ama. Pantolonumuz olsa daha az hasar alırdık, alırdık. O yüzden adamlara direkt atmamız lazım. Yoksa asla alamayız. <clears throat> Ve arkadaşlar Discord sunucumuzu Discord sunucumuz biraz eksiklikler var. Birkaç tane eksiklikler var. Lütfen kusuruma bakmayın. Halledeceğim. Ee, işte bazı güvenlik duvarları yapıyorum. Hani güven anladınız. Hani bu yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Bunlar çünkü gerekli olan şeyler. Bazı adamlar mesela geliyor. Ya mesela senin düşmanın adam mesela güvenlik duvarı yoksa direkt işte geliyor. Seni spam yapıyor falan filan. Ya da işte gidiyor <clears throat> adı nedir? Yan hesap açıyor. Hani bu yüzden akıllıca böyle bir bazı planlarım var. Ee, ne derler ona? Güvenlik duvarı. Onları da inşallah hallettikten sonra sunucumuz sizinle beraber olacak. Ama beta sürüm olacak. Hani her şeyi eklemeyeceğim. Çünkü biraz e, ben böyle iyi bir şey yapmayı düşünüyorum. Bayağı güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden birazcık zaman alabilir. Şimdi tekrardan başladık. Hemence yirmi sekiz tane demirimi topluyorum ve hızlı bir şekilde go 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 gidiyorum. Heh, tamam.
Şimdi bak pantolon alma, hop hop tamam. Bak böyle değişik challenge'lar gelince ne şey gidiyor, hoşuma gidiyor. Neden? E değişik yani. İnsan böyle merak ediyor. Hem izleyen merak ediyor hem de yapan merak ediyor. Ya pantolon almasak ne olur? Ya da ayakkabı almasak ne olur? Ya da bunu almasak ne olur? Ya o yüzden hani merak ettiklerinizi yazabilirsiniz hani challenge olarak. Ben çünkü hepsini yapmaya çalışıyorum. Da kardeşim dur ben sana bir rekt atayım, tamam hadi bay bay. Eğer izliyorsan beni kusuruma bakma. Şimdi hemencik hepimiz alıyoruz, gidiyoruz pembeye. Evet arkadaşlar bir de yüz sekiz abone oldum. Ee, sizlere çok teşekkür ederim tekrardan. Hani bana abone olan ellerinizi öperim. Ya çünkü gidiyorsunuz geliyorsunuz bana abone oluyorsunuz. Challenge yazıyorsunuz. Hani bu, bunların hepsi bir emek yani. Siz gidiyorsunuz bana gidiyorsunuz challenge yazıyorsunuz. Ya bu yapmasam ayıp olur bana göre. Bu yüzden hepsini yapmaya çalışıyorum. Siz merak etmeyin. Hepsini yapıyorum. Hepsini yapıyorum dedim. Hepsini yapmaya çalışıyorum ama çok fazla geliyor ya. Bazılarını unutuyorum falan. Hani o yüzden bir kez daha yazarsanız çok sevinirim. Mesela işte mesela ayakkabı almadan kazan dedim. Ben görmedim. Bir hafta boyunca yapmadım senin görevi. O, o zaman bir kez daha yaz yeni videomda. Ben o zaman yaparım diye düşünüyorum. Çünkü vallahi da ara sıra göremediğim oluyor. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Ha bir de arkadaşlar bana bazıları diyor ki neden tekstür pack kullanmıyorsun? Kardeşim tekstür pack kullanmak zorunda değilim ki. Birincisi ben tekstür pack kullanmayı sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Hani değişik geliyor yani. Mesela bir tekstür pack kullanıyorum. Bütün eşyaların hepsinin şey, şekli farklı, rengi farklı, osu farklı, busu farklı. Hani P V P amacıyla evet ama hani ben Survivor'da çekiyorum. Hani ne bileyim P V P'de de istemiyorum yani. Değişime gidiyor ya. Kısa kılıç falan da kardeşim. Ha öyle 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 kurtulacağını mı zannediyorsun? Da ben öldüm galiba. Çünkü benim pantolonum yok ya. Benim pantolonum yoktu. Olsaydı alırım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi hemence öldük. O zaman bir çapraza gidelim ya. Maviye gidelim. Oo mavi bize geliyor. Mavi bize geliyor. Kardeşim o ne öyle? Ne oluyor öyle? Hızlı bir şekilde hop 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 hop. Tamam. Abi o bir almam yeter mi be? Düştü mü? Düş. Hayır, yanlış yere koydum. Al şunu. Al şunu. Al şunları, tamam. At şunu. Hop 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 tamam. Heh tamam, bunları al. Gelmiyor. Öyle düşmüş o zaman, tamam. Ya şimdi korkuyorum bu bir yerde pusuyor falan filan. Abi ben ne yaptım? Ay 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 ay, ay space'e basamadım. Şey basamadım şey. Ama bak iyi refleks yaptık. Refleks mi bilmiyorum ama iyi yani yaptık. Şimdi bak hızlı bir şekilde gidelim. Aa düşmüş lan, yazık.
Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Yani bu obi bizim bunu kesmemiz lazım. O yüzden ben bir gap yiyorum. Sonra bir yüksekliği ele geçiriyorum. Yükseklik her zaman önemlidir arkadaşlar. Yükseklik her zaman önemli. Yani adamın pozisyonuna göre değişir ama hani yükseklik, yüksekliği ele geçirmek çoğu zaman önemli. Şimdi bu adam büyük ihtimal çıkmayacak ya şeyinden. Ya çıksana güzel kardeşim. Hadi çık, hadi çık. Ya İlla seni kırmamı mı istiyorsun da abi çıkmıyor ki. Bu gelişiyor, ben çık. Bir dakika dur dur. Taktiği kes. Bak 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 bak. Taktik biraz saçma olabilir ama bir şey deneyeceğim. Bir dakika şunu kır. Hop. Çok saçma oldu hem de. Şöyle etrafından dolanacağım. Tamam mı? O beni anlamayacak tabii. Hala orada olduğumu zannedecek. Görmedi çünkü beni. Ben oradan gizlince ona kıracağım. Nasıl plan? Harika bir plan. Ne? Ay ay ay. Ay düşüyorduk. Ulan adam bizi kırmış ya. Ay kırmamış, bu kırmamış. Dur dur dur. Kardeşim kusuruma bak, özür dilerim. Oo bu adam kırmış. Ha? Ayıp değil mi güzel kardeşime? Ben sizin ikinizle de uğraşıyorum şimdi. Uğraşacağım şimdi. E ne yapacağım ben? Al işte. <laughs> Ya abi. Ben neden bu kadar salağım bugün? Ben buna bugün neden bu kadar kötü oynuyorum? Ya space'e basıyorum ama şeye basamıyorum. Hani istemsizce yap, yap, yapıyorum. Yoksa bilerek yapmıyorum. Bak bu, bugün ilk defa üçüncü parta çekiyoruz çünkü çok saçma oynadık. Öyle diyeyim size. Çok saçma oynadık. Bu yüzden bak bunun, bunun üzerine bir dans gider. Bir moral dansı. Aynen moral dansı. Tamam. Bak bu tur alacağız abi. Bak bu tur dediğim alacağız. Bak bu tur çok iyi oynayacağım. Pro gibi oynayacağım bak abi. Ya şimdi bir de video dışında hani video dışında daha iyi oynuyorum. Zaten görenler görüyor zaten iyi oynayıp oynamadığımı. Ama <clears throat> video içinde hani oynayamıyorum. Neden oynayamıyorum? Ra öncelikle kendi kendime konuşuyorum. Rahatsız oluyorum. Bir. İkincisi ben normalde şarkıyla oynarım. Hani böyle böyle işte rap olur. Şöyle dıps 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 böyle hareketli müzik olur falan. Hani o tarz e, şeylerle oynarım. O tarz müziklerle oynarım. Yani bir de işte bazen işte ne bileyim yani yani kendim rahat hissedemiyorum. Öyle diyeyim size. Kendimi rahat hissedemiyorum. Bu yüzden biraz kötü oynayabilirim. Bilen zaten beni biliyor nasıl oynay- oynayıp oynamadığımı. Şimdi abi maça bir başlamadı ya. O sen ne yapıyorsun lan?
Aga. <laughs> Neden öyle bir şey yaptı o? Aa, camı gitti. Ha, oyundan çıktı. Dur. Aa, ben o zaman bunu ikili de mi denesek? Ha? Hadi lan, bu sefer ikili de deneyeceğim abi. Ya yok abi, yok yok. İkiliye girerim ama abi. Tamam, daha hızlı dolar ama çok uzun sürer. Bari buna gireyim. Aa, beş kişi olmuş, tamam. Bir kişi daha gelirse başlayacak. Yani odaların şeyini ben belirleyemiyorum. Mesela daha böyle oynanan, adını demeyeyim ama <clears throat> H ile başlayan bir sunucu var ya. Ha şimdi şey olur falan filan diye demiyorum ama hani o, o sunucu olsa mesela çoğu kişi oynuyor. Hızlıca dolar olur ama son oyuncu, yani son oyuncu sadece Türkiye'de oynayanlar oynuyor diyebilirim. Hani belki yabancı oynayanlar vardır ama çok nadir. Bu yüzden hani daha az oynanıyor o sunucuya göre. Yani bu yüzden su, dol, oda dolma sorunu biraz kötü ya. Sıkıntı değil ama. Şimdi ben hemen şöyle şöyle tak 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 tak. Hop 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 hop. Tamam. İnşallah blok yeter, kırk iki tane. Abi ya ben neden böyle oynuyorum? Ben neden böyle oynuyorum? Anlamadım. Neden böyle oynuyorum? Ya mouse'um, ellerim yanmayı ne ara kırdı? Aga ne ara geldin? Ulan rezil olduk be. Yani videoya rezil olduk, size öyle diyeyim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bunu da yenemedik ya. Geçenki bölümde de yenemedik. Ee, yıllık dördüncü atmıştı biliyorsunuz. I M D F atmıştı. Onu da yenemedik. Bunu da yenemedik. Bir şeyde de yene-, yenemedik. Blok koymadan da yenemedik. Blok koymadan yenme var. Onu da yenemedik. Abi ben onları tek bir videoda toparlamayı düşünüyorum abi. Tek bir videoda. Onu da böyle bir ayrı seri yapmayı düşünüyorum. Yani özgün olsun yeter. Mesela yapamadığım challenge'lar yeni seri. Ee, yapamadığım challenge'lar bir, iki. Hani bunu siz veremezsiniz. Çünkü ben sizin verdiğiniz görevleri yapamazsam eğer. Yani o yüzden zor verin ki sizin, e, yapam yani sizin verdiğiniz challenge'ı yap, yapamayayım. O seri gelsin. O zaman arkadaşlar tekrardan dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Challenge vermeyi unutmayın bak. Challenge vermeyi unutma. Karşımdaki kişi. Challenge vermeyi unutma. <clears throat> Lütfen unutma. Like at. Abone değilsen abone ol. Çünkü abone olmam sebebi para için değil, s-, e, kitlemizi daha fazla arttırmak için. Hani oynayan kişi sayı, hani bize izleyen kişi sayısını daha fazla arttırmak için. <clears throat> Yani böyle challenge'da herkesin challenge'ını yapan kral adam az bulunur yani. O yüzden lütfen abone olun ki herkesin challenge'ı yapılsın. Kendinize iyi bakın o zaman arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bak sizin için de yapıyorum. Bye bye.